Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tırnak bakımı yapacağız. Tırnak bakımı vlog yapacağız. Ee, şimdi ilk önce kardeşlerim Kadir Örüyor bölümünü açıyorum. Sonra da malzemelerimi alıyorum yanıma tabii ki de. Ee, bunu size bunu koyacağım. Yani sizi buna koyacağım. Sonra eşyaları yana, kenara çekiyorum ve tırnaklarımı gösteriyorum burada. Aslında kısalar ama kalkan derilerim olmuştu, etlerim olmuştu. Onları alacağım tırnak makasıyla. Ee, bu arada tırnak makasım çok minnoş. Sonra aseton kullanacağım. Çünkü ojelerim vardı ama gerçekten ojelerim çok kötü. Ee, yani çıkmıştı ve ojelerim yarım yarımak kalmıştı. Onları çıkardım. Daha düzgün bir görüntü olması için. Bu arada elimi kestim. Ama telefon netlemedi çünkü telefonum bozuk arkadaşlar. Yani bozuk dediğimde. Bu arada evet telefona geçtim tabletten. Ee, çünkü bana telefon aldık arkadaşlar ve e, tabletteki hesabı telefona Gmail'imle aktardım. Bence çok iyi. Hem